Balıkçı geldi balıkçı. Arkadaşlar bugün bambaşka bir sistemle geldim. Arkadaşlar normalde aldığımız üçlü takımları yok mu yemli? Biz bunları ne yapıyoruz? Ucuna kurşun takıyoruz. Bu sefer ucuna top şamandıra takacağız arkadaşlar. Kamışınızın atarına göre 20 gram, 30 gram, 10 gram fark etmez. Ve ekmekle kefal, sokar, sargoz avlayacağız. Rastgele izleyelim. Arkadaşlar şöyle topumuzu taktık. Şimdi yemi de şöyle ekmeğin içinden biraz kopartıyoruz. Kancayı ekmeğe batırıyoruz. Ekmekten tutup bırakıyoruz çok sıkmadan. Diğer iğneleri de aynı şekilde. Yani çok basit bir yöntem. Kancayı ekmeğe batırdık. Çok sıkmadan kopardık bıraktık. Yemlediğimiz meraya oltamızı yavaşça atıyoruz. Zaten balıklar oradalar. Anında vuruş olacaktır. Evet aldık. Güzel bir kefal aldık arkadaşlar. Gördünüz mü? Olay bu kadar basit. Şöyle göstereyim. Güzel bir kefal. Evet aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir balık. Neymiş bu? Neymiş neymiş? Sokarın güzelliğine bakın arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Sokar, kefal affetmiyor bu sistem. Evet aldık arkadaşlar bir şey. Hatta iki tane bir de. Evet bakın altta gümüş, üstte sargoz. Her şeyi alıyor bu sistem.